Biz eğer Allah'a hizmet etmez de böyle çilelerden, zorluklardan geçmezsek ruhumuzda muazzam bir boşluk hissederiz. Yani bu bize gelmiş en büyük bela olur Allah esirgesin.
Evet.
Yani hayatın ve sonsuz hayatın anlamı boşalır. Ne kadar çile çekersek, ne kadar zorluk olursa, ne kadar aşkımızı Allah'a ifade edebilirsek, sonsuza kadar bizim için bir zevk bu. Sonsuza kadar. Hoşumuza gitsin diye Allah bunu yapıyor. Hı. Mesela on yıl çile çekmek mi zevkti, yirmi yıl mı? yirmi yıl daha makbuldür. yirmi yıl mı, kırk yıl mı? kırk yıl daha makbuldür. Çünkü bu sonsuza kadar kullanılacak altın madeni gibi.
Evet.
İnşallah.
Ne kadar az olursa o kadar zordur.
Evet, İnşallah.
Ne kadar fazla olursa o kadar makbuldür. Onun için uzun ömür istemek lazım Allah'tan.
İnşallah.
Ee, çile için, zorluklar için. Yani aşk başka türlü ifade edilemez. Sabrı göstereceğiz, şefkati, merhameti, güzel ahlakı, zorlukları göreceğiz. O zaman cennetin o taşını, toprağını adeta öperiz.
İnşallah.
Öpeceğiz yani. Ve asla bıkmayan bir muhabbetle Allah'ın tecellisini göreceğiz.